Parasızlıktan Squid Game'e katılıyorsunuz. Ve bu oyunu nasıl kazanacaksınız? Gelin anlatayım. Bu teknik sayesinde speedrun atacaksınız. Eğer ters hobi arkadaşınız varsa bu videonu gönderin. Size teşekkür edecek ve bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Şimdi kırmızı ışık ve yeşil ışık oyundayız. Bu oyunda hareket bile etseniz vurulmayacaksınız. Taktiği söylüyorum. Bu tip durumlar için her zaman yanınızda +9 tava taşıyacaksınız. İçinde de bir sağında yumurta yapıldıysa daha da güç katar. PUBG'deki gibi arkaya atmıyoruz. Bunu şöyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Kaptan Amerika gibi. Hareket etmek istediğiniz zaman bu yumurta tavası, herkes durdu, biz ilerliyoruz. Gördünüz mü? Ve win. Seri win. En zor denilen oyun cam oyunu. Burada zıplıyorsunuz seksek gibi. Cam kırılırsa düşüyorsun. Ya ne gerek var riske ya? Ne yapacağını söylüyorum. Öyle yok terlik atmaya, yok cam tamperli mi mamp ya. Ya sen camcı mısın güzel kardeşim? Ne işin var senin camlamamla? Bak teknik şu. Tam ortayı görüyorsunuz. Dümdüz. Dümdüz gidiyorsunuz. Taktik bu kadar. Bir dahaki videoda arkadaşınız size şaka amaçlı nükleer bomba atarsa ne yapacaksınız? Onu anlatacağım. O videonun gelmesi için like atıp takip etmeyi unutmayın.